Merhaba arkadaşlar. Diğer bir çizimimize geçiyoruz. Bir örnek çizim yine. Dosya diyor, yani yeni parça diyoruz. Parça ve malzemeyi de e, bakır olarak seçelim. Ön düzlemde çizim yapacağımız için ön düzlemi seçiyoruz. E, gördüğünüz gibi bir tane neyimiz var? Eksen çizgimiz var. Eksen çizgimizi Eksen çizgimizi yukarı doğru oluşturuyoruz. Şimdi bir diğer konumuz ne var arkadaşlar? Bakın böyle gelmişiz, böyle gelmişiz, böyle gelmişiz. Bu şekilde gelmişiz. Ölçülerini en son vereceğiz arkadaşlar. Bu şekilde gelmişiz. Buraya gelmişiz. Sonra buraya gelmişiz. Şimdi ölçülendirmesini yapalım. Şimdi burayla burası kaç milimetreymiş? yetmiş beş milimmiş arkadaşlar. Burayla burası kaç milimetreymiş? Yani yarı çapımız on milimetreymiş arkadaşlar. Burası kaç milimetreymiş? elli milimetreymiş. Burası kaçmış? on beşmiş. Ee, burası kaçmış? beş milimetreymiş arkadaşlar. Ve şu çapımız kaçmış? Onu da yapalım. Yani yarısı yirmi milimetreymiş. Bakın burası şu an eşitlenmedi gördüğünüz gibi. Peki burası kaçmış? Buraya geldiğimizde ise şurası on beş milimetre imiş. Yani yarıçap on beş milimetre daire yapacağımız için. Şimdi bunu işaretledik, ölçülerini verdik ama şu ölçümüz açıkta kaldı. O zaman ne yapacağız? İlişki ekle diyeceğiz arkadaşlar. İlişki ekle. Bu çizgiyle bu çizgi, bakın burada ilişki çeşitleri var. Aynı doğrultuda diyeceğiz. Artık gördüğünüz gibi çizimimiz meydana geldi. Biz bir daire oluşturacağımız için içi boş, yani şuraya kadar boş, üstü dolu bir daire oluşturacağımız için bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Sonra unsurlara geliyoruz. Burada asıl göstermek istediğimiz komut aslında şu. Yani döndürerek katı oluşturma komutu ve döndürerek katı oluşturma komutuna girdiğimizde ise gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece çevirebiliyoruz. Buradan yüz elli derece de çevirebiliriz arkadaşlar. elli derece de çevirebiliriz. İkinci yöne girdiğimizde elli derece oraya, elli derece oraya da çevirebiliriz. İnce unsur dediğimizde sadece düz bir çizgi çekip kalınlık da verebiliriz. E, kontur dediğimiz, yani seçili konturda buradan e, çevireceğimiz noktanın çizimin içini, e, şeklini, çizimini seçebiliriz. Burada otomatik seçti çünkü ben otomatik seçmesini istediğim için ona göre çizim yaptım arkadaşlar. Bir diğer e, çizim özelliklerine geldiğimizde ise E, kör, tepe noktasına kadar, yüzeye kadar, yüzeyden ötüle ve ortadan düzlem şeklinde çizim yapabiliriz. Veya da bu elli dereceyi tam tersine verebiliriz buradan arkadaşlar. Şimdi bizim orta noktamız ne? Bu çizgi. Niye? Çünkü eksen çizgisi biz çizdik. Onun için otomatik tanımladı. Ve bunu üç yüz altmış derece yapıp çizimimizi bitiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakır rengi aldı. Bakın girdim. Şurası boş. Burada bir kanal var. Kalınlığımız, her şeyimiz bu hali almış oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hayırlı günler arkadaşlar.